Merhaba millet, Unal Yapim olarak yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Lex ile oynayacağım. Artık normal server'a geldiğine göre problemimiz yok. İnşallah karşı taraftan da kimse seçmez ve girerim. Ve evet, sıkıntı yok abi.
Customizing champion.
Çünkü bazen oyunda hero'yu seçemeyince girememezlik oluyor, her zaman belirtiyorum.
The battle is about to begin.
Ah, bakalım neler yapabileceğiz. Bunu merak ettim şimdi. Daha iyi değilim ama Lex'te birazcık daha profesyonel olmam lazım. Yükselteyim ki bakla kapıştık mı aslında, bak mı beni alır? Yo. Miv'de birazcık sıkıntı olabilir. Çoğu çünkü çevre birimci gelmiş. Hatta Androx hepsi abi neredeyse öyle gelmiş. Bomba Kral filan sadece Atakır. Defansları yok.
Eventually, the things in life that gave you pause mean nothing.
Bizde defans var mı ona hiç bakmadım.
Time becomes your friend.
Ben bunun hangisini almıştım? Hedefi senin için açığa çıkarttığı takım arkadaşlarında onu görebilir. Silah atışlarında %65'ten yüksek sağlığına sahip hedeflerin %40 daha fazla hasar verir. Evet abi, bunu alıyorum. Geçen test serverındayken de bunu almıştım. Daha mantıklıydı. Kart dizilimini bundan sonraki videoda büyük ihtimalle yaparım abi. Yani 1-2 videoya elim alışsın iyicene.
Prepare for battle.
Hero'da neler gerekiyor onlara bakayım. Karşı taraf çok güçlü, o yüzden limanla başlıyorum.
Another object in movies of the world.
Bizde Allah'tan Makua var. Makua'nın olması yararlı olacak ama supportumuz yok. Gerçi onlarda da yok. O yüzden her iki tarafta da eşit durumdayız. Birazcık karakter seçimleri çok saçma oldu bence.
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
Gel dül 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 dül. Gel de beni dül dül dül. Abi şuradan hemen sağdan gideyim. Buradan kesin Miv, Androx abi dayalı gelecekler buradan bak.
First blood.
Kim öldürdü lan? La o kadar vurdum la, ayıp la.
I have judged this world. Double kill.
Double kill.
Stop them from capturing the point.
Gençler biri geliyordu.
Well done.
Adam kaçamadan öldürdüm ha.
They're firing on me.
O bak benim de ama.
Killing spree.
O bir killing adamı. Oğlum Androx ne kaçtı la? Bir at sesi geliyor.
The payload.
Time is fleeting.
Elveda dostum. Aa, arkamı dönemedim ya. Arkamı dönsem bir iki tane daha vururdum. Adam nasıl vurdu ya? Şansa bak. Herif şansına vurmuş ha. Direkt mouse hızlıcana çevirerek vurdu. Ulan yarım saattir Miv'i bulamadım.
Enemy fire.
Şuna bak.
Enemy killing spree.
Bak bak bak, yakala yakala.
Gelen çok, gelen çok. Of. Üçlü gelmişler. Aracı ilerleten yok yalnız bizde, bu sıkıntı. Arkadan Androx bilmem ne hepsi gelince biraz sıkıntı oldu. Ben limana dayıyorum. Gençler. Birazcık da arkadan dolanırsam sağlam vuracağım büyük ihtimalle. Soldan gideceğim bu sefer. Bak yakala yakala. Yes yes.
Firing on me. I have judged this world.
Good night.
Adam good night yapamadan öldü.
We do this together.
Bomb King geliyor.
Our time is fleeting.
Oh shit man. Birbirimizi öldürdük, inanamıyorum. Sağ tıklasam kurtulurdum, yemin ediyorum kurtulurdum bak. <laughs> Çok iyi oldu ha.
Judged this world.
Hareket müthişti. Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Good night.
Güzel güzel, beni etkilemedi, beni etkilemedi. Makuan yanına koşuyorum. O beni koruyacaktır.
30 seconds remaining. Thank you, I am. Keep running.
Elveda bebeğim. Oo, son dakika Miv de geldi. Araya katıldı. Thank you dostum. Abi moral desteği alacağım. Ulti ne kadar fazla çıkarsa benim için o kadar iyi olur. Patır kütür herifleri daha fazla alırım. Çok iyi. Ultiyi sağlam bir yerde play of the game alabilmek için kullanacağım. O yüzden hemen atmıyorum. Koçum benim. <clears throat> Olmaz. Valla sağlam oynamaya başladım. Buna yeni bir kıyafet ilerleyen zamanlarda gelir. O yüzden pek kıyafet almadım. Kırmızı kostümü çok güzel. O çıkarsa kutuların içerisinde, normal kutularda geliyor. O gelirse çok iyi olur yani. Onu bekliyoruz.
3, 2, 1.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Sağ tarafta kapışma büyük olacak. <laughs> Atı hırlandırdık. Oğlum canı çok azdı ya.
I have judged this world.
Abi ya nasıl öldüm ya? Herif baştan beri bana çakıyormuş.
On me.
Bizimkilerin hiçbirine vurmamış. Sadece bana odaklanmış, o yüzden öldüm. O kadar kişinin arasında yalnız herifi öldürememek de birazcık ilginçlikti. Bizim birazcık beceriksizliğimiz oldu orada. Bak bir de biraz ölümsüz gibi oluyor ya. Sıkıntıya giriyor. Oha! Şeye bak. Bizdeki Sky hepsini mahvetmiş ya. Herif manyak. Gelirken atlarından düşüreceğim. Gelen giden yok zaten. Oha vuramadım. Doldur doldur doldur.
Lan nasıl geliyorsunuz hep beraber?
I have judged this world.
Ah! Niv'le ikisi gelince sıkıntı ya. Tek başıma savaşmamalıyım.
I will pass judgment all time.
Bak hem zıplamasıyla hem de patlatmasıyla vurdu. İkinci bölümde daha kötü oynamaya başladım. Birazcık daha arkalarda arkacı olursam benim için daha iyi olacak. Ön planda fazla gidiyorum, belki de ondandır. Herif atağı yine de iyi gördü ha.
I have judged this world. I am healed.
Artık öldüremezsem yok. Aa, ağacın arkasındaydım lan, hiç de görünmeyecek yerdeydim. Abi yarım saattir vurdum vurdum. Bumpking'e bak la, helal olsun.
Is fleeting.
İyi vurdu ha oradan var ya. Harbiden iyi vurdu. Ultiyi pek kullanmıyorum. Çünkü adamların çoklu böyle öldürmek istediğim için. Birazcık arkacı mı oynasam acaba? Dur dur dur, çok güzel bir yer.
No one escapes the law.
Bebeğim. Yaktı beni.
Thank you, healer. I am
Bumpking ne öldü la?
Good night.
Ben öldüm. Ama araç ilerledi. <laughs> Süperdi. Son dakika hızlıcana kaçtım. Araç ilerlese de kurtuldum. Abi Sky'ın toplu ölüm seçeneği oldu. Büyük ihtimal ondan dolayı verecek. Ah be, oyunda Sky gibi bir karakter olmasaydı daha iyi oynayabilirdim. Burada 3 kişiye çaktı ya. Arka arkaya. Bak ilerledi. Hop. Hiç durmadan bak. Çok çok iyi. Arka arkaya çok seri atak yaptı, o yüzden yendi. Yoksa herkes iyi oynadı. Grupta 4 dörtlüktü. Makua almasa yenemezdik bence. Makua birazcık şey yaptı. Ama kanat rolünde en iyi ben olmuşum abi. Yapıştırdık. Çevre katletmelerinde en iyi ben olmuşum. Sky'la kafa kafayaymışız. Neredeyse geçermişim abi. 6 kere ölmüş la herif. Yok. Ölümleri 3 kere ölmüş. Ben daha fazla ölmüşüm. Vay yavrum vay. Hadi bir daha oynayalım. Makua'nın kostümü yalnız çok güzel. İnşallah o çıkar. Bakalım ne yapacağız. İnşallah o gelir. Yoksa Androxus'la oynayacağım. Damatı çağıracağım. Damat gelsin o oynasın abi. Androxus'un kafalığını almadım ama alsam mı almasam mı diye çok tereddütteyim. Almıyorum. İlerleyen zamanlarda belki çıkar. Ruckus'ın da silahını almamıştım. Çoğu kişi al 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 dedi. Ama 250'ye çok pahalı. En son şu kutular geldi ya abi. Şu kutular. Bunların içinden 200'e düşürme ihtimalim var. Tam da 200 param var aslında. Alsam mı ki diye böyle bir tereddütteyim. Ah, ne yapsam bilemedim. Karakterin gerçi ultisi de lazer atarmış gibi tık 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 atıyor böyle. Ona göre fark ediyor. Almam gerekiyor. Hadi gidip de alalım ya. Hazır buradayken, videodayken. Git git. Hadi. Aa dur. O değil.
Neredeydi o ya? Sandıklar nerede hacı? Ulan cortladım. Ganimet sandıklarından girecektim. Neyse. Onu bundan sonraki videoda falan bir yerlerde alırım yani, iyi kötü. Herkes bekliyor artık, işin çakalı oldu. En son kim seçerse ona ilk hakkı tanıyor. Bunu herkes neredeyse çoğumuz öğrenmişizdir Türklerden. Bakalım yine yapabilecek miyim? Bazı videolarımda ben bunu göstertiyordum bu yolu. Şu anda biraz problem oldu. Paniklemeyeceğim ama sonuna kadar bekleyeceğim. Ben seçtim, adam seçmedi. <laughs> Süre cezası aldı. Şimdi o kötü oldu ya. Allah'ım keşke şey yapsaydı. Neyse ganimet sandığına gidelim. Abi hazır varken açayım. Belki fiyatı artar filan. Daha da pahalı olabilir. İndirim olursa da gerçi düşer. Neyse yeni değil sonuçta abi. Büyük ihtimalle düşse de 200'e falan düşecektir. Ya da daha aza düşer. O yüzden paramızı biz harcamayalım. Garantide dursun. Evet, şimdi aldı gibi gösterdi. Kesin ben de ama birazcık daha bekleyeceğim. Siz de bekleyin. Yani şu 4-3 son 3'lerde falan artık şey yapın, basın. Adamlar çünkü çok basılı tutmaya başlıyorlardır. Fernando'nun bu arada setini tamamladım. Bundan sonraki videoda yine Fernando ile güzel bir video çıkaracağım.
Select a champion.
Lex.
Aldım. Problem yok. Lex'le iki el üst üste oynamak. Valla bayılıyorum böyle oynayınca. İnşallah adamlardan bir tanesi seçmemezlik yapmaz. Yılan plajındaymışız. Of gece var ya ne oynanır ha. Kimse görmez. Lex'in zaten kıyafeti böyle birazcık geceyimsi bir kıyafeti var. O yüzden güzel. Hadi la hadi la. Heh.
Customize your champion.
Sonunda ya support aldı. Oo abi süper süper.
Battle is about to begin.
Supportumuz var ya abi, bittik bittik. Vallahi çok iyi. Meldanbay'ın ilk beyninden uçuracağım. Karşıda da Grok var da Grok abi ben pek saymıyorum. Grok görünmez olursa bir sıkıntı, onun dışında o kadar değil. Androxus'ta kafa kafaya bir gelelim bakalım kim yenecek. Onu çok merak ediyordum. Aslında Hiko ile böyle kafa kafaya iki maç girip de birbirimizle bir şey mi kapışsak? Karakterleri mi test etsek diye düşündüm de bir ara. Androxus'la aslında bu karakteri bir kafa kafaya getirmek lazım abi. Şöyle silahlarını bir çaprazlama falan koyarız. Videonun kapağı bile aklımda hemen oluştu.
Malevolence is like a sickness, and I am your attendant.
Liman alacağım. Liman alınca öldüremiyorlar abi. Çıldırıyorlar bu karakteri. Tamamdır. Ana Kronos almışım la. Lan ne alaka ya. Geri al ya. Liman alacağıma Kronos aldım. Hay benim aklım nerede? Ben o sırada şeye bak, kartları düşünüyordum. Kartlar acaba nasıl olmalı filan diye.
Prepare for battle.
Vay anasını ya. Kusura bakmayın gençler. Vallahi billahi kafa dalgın bu aralar. Gitti bir de. Kronos'ta da neyse belki F'in süresi, sağ tıklamanın süresi filan değişir. Çok az değişir yani. 13 saniyeden de düşmesi çok zor ya. Vay anasını, kötü oldu.
5,
Support, the backbone of any team.
Değiştir değiştir. Oh Meldamba tamam. Meldamba'yı patlatacağım ilk.
1. The battle has begun.
Ben abi soldan akar. Androxus çıkacak şimdi karşıma. Çıkmadı.
An enemy has drawn first blood.
Yavrum nereye kaçıyorsun yavrum?
Firing on me!
Lan vuramadım. Grock yalnız peşimdedir ha. Lan oluyor.
All time is fleeting.
Of. Az kalsın beyninden alıyordum.
I have judged this world.
O ara nasıl geldi o ya?
We can't stay here.
İki kişi takılıyorlarmış çakallar. Oha bunlar almış la. Oğlum koş koş. Orta taraf var ya çatır çutur gidilmiş. Olaya bak olaya. Meldamba'yı bir atlatayım ben şuraya gidip hemen. Ulan Meldamba şansını yiyeyim lan. Herif tam bir şanssızlık abidesi.
No one escapes the law.
Beynine iyi sıktım ha. Hedefi ele geçirdik gençler.
I return to the mother's embrace.
O benim güzelim. Of herifi vuramayacağım diye ne korktum ha.
All that dies shall be reborn.
Enemy fire! Once this one's gone, it will be over.
Ah be! O ultine kaçtı la. Of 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 of. Ulti felaket kaçtı ya. Bir gelse ikisi de ölmüştü ha var ya. Kullanamadım.
Judged this world.
Androx'a bak la rastgele nasıl sıkıyor. Liman alsaydım keşke de neyse. Gidiyorum artık. Gidiyorum şimdi uzaklara. Abi herifin ismi niye bende gözükmüyor la?
All time is fleeting.
You are not.
Herifin ismi gözükmüyor. Bir hile tarzı bir şey mi kullanıyor ki acaba? Herif bizdenmiş gibi gözüküyor var ya.
Judged this world.
Allah Allah. Adam bizdenmiş gibi gözüküyor.
Another object in the physical world.
Herif hack ya da oyun kurucularından biri olabilir. Ya oyun kurucularından biri ya da dediğim gibi hacker abi.
La bir dur da güzelce vuralım.
Strike now!
Firing on me. I have judged
Abi herifin gözükmüyor ya şaka maka.
Well done.
30 seconds remaining.
Thank you, healer.
Your aid is appreciated, hero.
Not yet.
Ya nasıl vurdu ya? Of ulan cana bak ya. Şalin o sırada beni yalnız bıraktın. İnanamıyorum ya.
10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Allahsız Şalin. Çıkmayı vazgeçtim.
Overtime.
Embrace.
Oha orası kalabalıkmış la.
Time is fleeting.
Nasıl vurdu?
Overtime.
Abi karşının yemin ediyorum bak adam gözükmüyor bile ha. Hayalet ya. Oyundan çıktığı için birini acaba otomatikman yaptı. Ben anlamıyorum ki bak adam burada da gözükmüyor ya. Listede de yok. Oyundan çıkanı herhalde bot diye otomatikman onu koyuyorlar. Tahmin ettiğim. O yani başka bir şey değil.
Point spawning in 15 seconds.
Adamlar da şaşırdılar. Çünkü isim isim yazmıyor. Bulamıyoruz ha.
5, 4, 3, 2, 1.
Adam bizden mi geldi, onlardan mı geldi belli değil. Çatır çutur da vuruyor ha adam. Hadi la Şalin beraber gidelim.
Enemy.
Enemy fire!
An enemy is unstoppable.
Ah ah! Nasıl geldi o çakal arkadan? Ulan bu Lex var ya çok sıkıntı ya.
Matter is a product of mind.
Ölüm şifasını aldım. Herifin canı da göremiyorum ya.
I have judged this world.
Beyninden vurdum ha. Harbi beyninden vurdum.
You are not welcome here!
Escort the payload.
We must escort the payload.
Başka var mı?
They're firing on me!
Oh, F'le kaçacaktım, kaçamadım. Bundan alalım. Kronos'u kazayla aldım, çok kötü oldu ya.
Quickly.
1-0 geri gidiyorum gibi oldu. Ultiyi abi çok kullanmıyorum. O yüzden öldürünce 300 can vermesi daha mantıklı. Bunun build listesini ona ekleyeyim. Daha iyi oluyor.
No one escapes the law.
Killing spree.
Aa, ölüyorum.
Time.
Androx'un ama giderken nasıl canını düşürdüm ha. Çok daldım araya ya. Dalmayacaktım. Baba Androx'un canı felaket indi ama ha. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Atın hakkını verin. Helal olsun, helal olsun.
Good game.
Abi süperiz, süperiz, süperiz. Ortaya aldık mı yeniyoruz. Bence ortaya adamlara verelim de oyun uzasın ya. Ben vuracağım ama ortaya adamlara vermeyi deneyeceğim. Çok çevreden gittim. Bayağı çevre birimci olmuşumdur ha. Ulti %65'in altına düşen karşı tarafın, yani canı %65'in altına düştüğü anda tek atıyorsunuz.
Point spawning in 15 seconds.
Şimdi ben hep arıyorum birden fazla adam bulabilecek miyim diye, birden fazla adam bulamıyorum.
Why do people say I'm hard-headed? It's so insulting.
Atarken şöyle 3 kişi mesela yan yana abi, canları düşük.
5, 4, 3, 2, 1.
E'yi bas vur. Bitti. Play of the game sizde kesin. Tutturmak çok zor oluyor işte o anda 3 kişiyi bulabilmek. Videosunda falan böyle hepsi yan yana çok kolay gösteriyordu. Yine arkadaşlık isteği gelmiş. Gençler teşekkür ederim arkadaşlık listeleri için.
They're firing on me! Time is fleeting.
Ben daha iyiyim.
I am healed!
Lan healer'ına Allah razı olsun be kardeşim ya. Lan ölüyorum. Au! Oo, çok kötü. Canı çok azdı. Yavaşlama da yapıyor ha. Zehirli yeri var ya. Adam vurmasa alıyordum ya.
Killing spree.
Alsınlar, ben daha iyi sevinirim.
Enemy double.
Oyun birazcık uzasın. Bir el oyun uzasın ya. O yüzden pek gitmeyeceğim aslında.
Enemy fire!
Stop the payload.
Abi herif var ya, bir değişik oynuyor ya.
Rampage.
Anlamadım ama iyi oynuyor. Bot mudur artık şey midir, oyun kurucusu mu tam anlamadım ama onu. Problem.
We can't stay here.
Ama o Lex'ten daha iyi oynamalıyım ki kurucu listesinde çıkabileyim.
Ying! Heal!
You are not welcome here. Your aid is appreciated here.
Oğlum adam oturtturuyor la tak diye. Oha, bu kadar oturtturamaz bu ya.
Firing on me.
Baba nasıl vurdun oradan ya? Bayağı bir zorlandım ha. Lex'ten daha iyiyim diyordum. O benden daha iyi çıktı. Vuramıyorum abi, şuna bak. Bir elim dondu, bir şeyler oldu. Nazara geldik, nazara.
They're firing on me.
La nasıl vuramıyorum la? Oyunda bir şeyler oldu ya. Dondu gibi, takıldı gibi bir şeyler. Allah Allah, anlamadım.
I am healed. No one escapes the law.
Hay ben sizin canınızı. Herif supportluk yaptı, kurtardı ya.
Keep running.
Ah, zıplayıp vursaydım öldürebilirdim. Canı gerçi, canı bile gözükmüyor ki adamın. Ne halt olduğu belli değil. Çok korktum ha ben bu adamdan. Onu iyicene bir internette araştırayım. Support'u mu acaba şeyi?
5, 3, 2, 1.
Yani demosu mu?
Overtime.
Enemy fire.
Lan ne vurursak vuralım herif şeyde ya.
Your aid is appreciated here. Strike now, friend. I return to the mother's embrace.
We do this together.
Limanı bir kat daha alacağım abi. Kesinlikle liman almam lazım. O Kronos'u da almasaydım yaklaşık ölüm şifasını alabilmeye yakın olurdum. Evet abi. Oyunun uzaması iyi oldu. Yalnız karşıdaki adam birazcık sıkıntı oldu. Herhalde artık botlar o şekilde giriyor diye tahmin ediyorum. Botlar ama normal adamdan bence daha iyi oynuyor ya. Benden iyi oynuyor gibiydi adam. Gibi değil, iyi oynuyordu.
Point spawning in 15 seconds.
Tutturması çok iyiydi. Şöyle alıştırmış kendini. Aslında Lucian'da şöyle sağ sol yapmak bence teknik ya. Sağ şöyle.
5, 4, 3, 2,
Hadi bakalım, inşallah düzgün oynarız. Yalnız bir önceki yerde yine böyle canları çok azdı. E'ye bastım ama dediğim gibi orada bir can doldurması yaptılar. Ondan sonra corta bindim.
Enemy fire!
1-0 bak vurdum erken.
Thank you, healer.
You are not welcome here!
Lan oğlum nasıl vuruyorsun ya?
Strike now, friend!
Çıldıracağım ya.
spree.
Bu sefer vermem abi. Vallahi billahi vermem. Çıldıracağım ya. Şimdi çıldıracağım bak.
Stop the payload.
Beyin beyin.
Firing on me!
Oha oha. Herifin bir tanesini de kafadan vurdum bak. La herif bana zimmetli gibi geliyor ya. <laughs> 3-3 olmuşuz. Şuna bak. O adamı benim öldürmem lazım. O adam benden göremiyorum da ne aldığını ha. Herifin aldıkları da gözükmüyor. İtemlerini görsem. Lan niye bana vuruyorsun sadece? Çıldırtacaksın ha. Allah Allah. Herifin üstünde isim yazmayınca da şaşırtıyorum ha. Hay tüküreydim böyle, tüküreydim böyle işe ya.
Enemy fire!
Tam bir beceriksizlik örneği yaşattım ha.
Strike now, friend!
Helal be. Ablamız iyi oynuyor ha. <laughs>
I am the sea.
I am healed. No one escapes the law.
Ah vuramadım ya.
It's fleeting.
Şu herifle bir kapışamıyorum doğru düzgün ya. Benden daha iyi oynuyor.
30 seconds remaining.
Lan geliyor, araç geliyor. Oha.
You are not welcome here!
Enemy fire!
15 seconds remaining.
Thy shall be
Good game.
No one escapes the law.
9. Defeat.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Resmen inanamıyorum. Yenildik ya. Hay ben böyle işe.
Good game.
Vallahi çok saçma sapan oldu ya. Nasıl oldu bu iş ben anlamadım ha. Sonlara doğru berbat oynamaya başladım. Adam çok iyi oynuyordu benimle. Alırdık var ya, çok kolay alırdık aslında da. Bir afalladık açıkçası. Burada Ying iyi kurtarmış. En iyileri hatta karşı tarafı verecek. Çünkü ben sürekli öldüm. Aa, beni vermiş. Demek ki ben daha iyi oynamışım. Bir adama bir bakayım abi skor listesinde. Şimdi karşıdaki adam 130.000 hasar. Oha abi sen ne yapmışsın ya? Herif deli gibi oynamış bak. Bot mu artık şey mi tam anlamadım bunu ama bir sıkıntı vardı. İkimiz de aynı ölmüşüz 16 kere ama herif daha fazla öldürmüş. Helal olsun valla. Onu iyicene bir internette araştırıp buluruz. Evet, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.